Sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerinde durmakta olan M iki M iki M kütleli K L M cisimleri sırasıyla F, F, iki F büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde eşit yol aldıklarında cisimlerin kinetik enerjileri E K, E L ve E M olmaktadır. Buna göre E K, E L ve E M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Bilmemiz gereken yapılan iş kinetik enerjideki değişimdir. Durmakta olan cisimler olduğu için burada E son eksi E ilk olarak yazarsam enerjiyi, ilk enerjimiz sıfır. Çünkü cisimler duruyor. O zaman son kinetik enerjimiz kuvvetlerin yapmış olduğu iş diyebiliriz. O zaman hemen yazıyorum. E K eşittir. E, eşit yollar aldıklarına göre her biri içinde yollara ben X diyeyim. Şöyle. O zaman E K için F çarpı X, E L için F çarpı X, E M için de iki F çarpı X olarak yazarım. Buna göre E K eşittir E L, bunlar küçüktür, E M olur. Buna göre cevabımız E K E L eşit E M bunlardan büyük, D seçeneğidir.